Sivas'ta kene yapışması sonrası Kırım Kongo Kanamalı Ateşi tedavisi gören altmış yedi yaşındaki kadın hayatını kaybetti. Sivas'ta keneden hayatını kaybedenlerin sayısı sekize yükseldi. Köyde yaşayan ve hayvancılıkla uğraşan altmış yedi yaşındaki K M'ye kene tutundu. Bir süre sonra keneyi fark eden yedi çocuk annesi yaşlı kadın fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Yaklaşık bir ay Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'nde Kırım Kongo Kanamalı Ateşi tedavisi gören yaşlı kadın burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Yaşlı kadının cenazesi işlemlerin ardından Gölova ilçesine gönderildi. Sivas'ta bu sene Kırım Kongo Kanamalı Ateşi nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı sekize yükseldi.
Bunlar ölü die. Ha.